Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere playstation üçte dualshock dördü nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. dualshock dördü kullandığım için playstation üçte de oyun oynarken ve kablosuz bir şekilde, bu arada kablolu bir şekilde kullanabiliyorsunuz ama her oyunda tam olarak çalışmıyor. Eğer ki kablolu olarak kullanırsanız dualshock dördü playstation üçe takıp kablosuz olarak da kullanmayı göstereceğim şimdi. playstation üçe geldim. DualShock üç de bu arada şu anda açık. İlk başta DualShock üç gerekecek bunu yapmak için. DualShock dört de burada, kablosu şu anda takılı değil. Bir playstation üçe takayım kablosunu. Kablolu olarak da ana menüde vesaire gezebiliyorsunuz playstation üçte bu şekilde. Ama her oyunda tam destek ile çalışmıyor. Yani her tuşu çalışmıyor kablolu olarak kullandığınızda DualShock dördü. O yüzden kablosuz olarak kullanırsanız daha iyi şekilde çalışıyor. Nasıl kullanacağınıza gelirsek ayarlar kısmına geleceğiz. Ayarlar kısmında aksesuar ayarları var. Bluetooth cihazlarını yönet diye bir seçenek olacak. Ona tıklıyoruz ve şöyle yeni cihaz kaydet deyip taramayı başlat diyeceğiz ama taramayı başlat demeden öncesinde DualShock dördün Share tuşuna ve de PlayStation butonuna basılı tutacağız ve bu çakar konuma gelmiş olacak. Evet, şu anda çakıyor zaten, ışığı belli oluyor. Buradan taramayı başlat dediğimde de Wireless Controller olarak buluyor bunu. Kayıt tamamlandı. Bu artık çakar bir konumda değil. Artık kablosuz olarak da kullanılabiliyor. Bu şekilde DualShock dördü kullanabilirsiniz kablosuz bir şekilde playstation üçte. Yani bu şekilde DualShock dördü playstation üçte kullanmak. Ben de kullanıyorum zaten playstation üçte oyun oynarken, yani DualShock üçe göre daha rahat olduğu için. Bu videoda bu şekilde olmuş oldu arkadaşlar. Eğer ki video işinize yaradıysa videoya bir beğeni bırakıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bu tarzda daha fazla video atıyorum zaten PlayStation hakkında. DualShock dördü PlayStation üçte kablosuz olarak kullanmayı göstermiş oldum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.